Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şu kadar fasulye çapası yapacağım bir yer var. Bir türlü yapamadık. Dün akşam bayağı bir yağmur yağdı. En az üç saat kadar yağdı böyle akşam saatlerinde. Gece yağdı biraz. Gece de devam etti. Öyle çok aşırı yağmadı ama e, güzel yağdı yine de. Hala kurumadı bakın. Öğleden sonra saat üç civarı şu an. Hala kurumadı bugün. Bugün yapamayacağız. Yarın yapacağız artık buranın çapasını. Bayağı otlandı. Zamanı çok fazla geçmedi ama otlandığı için çapalamak gerekiyor. Bugünden de kaldı. Şurada biraz denedim ama yok, çok çamur bugün <laughs> olmuyor. Bu sene fena değil. Fındıklar da bayağı var. Arası da biçilecek oldu. Toplamaya yakın biçiyoruz biz aralarını. Fındıklar fena değil. Bu sene galiba her yerde fındıklarda çok var diyorlar. Sadece bir bizde değil, burada Samsun'da değil. Karadeniz'in diğer illerinde, Ordu, Trabzon tarafında da fındıklarda bayağı var diyorlar. Şöyle görünüyor artık fındıklar. Görünür hale geldiler bakın şöyle. Yavaş yavaş tomurcuklanıyorlar. Öyle çok salkım saçak da yok ama yine de güzel. Diğer senelere göre daha iyi gibi bu sene. Tabii başkalarında belki daha çok vardır. Bizim bu şekilde şu küçüklerde bile fındık olmuş. Küçüklerde bile fındık var. Bunların arasını biz sürekli sürdüğümüz için bu üst tarafı, buralara biz genelde fasulye falan ekiyoruz her sene. Bunlar güzel yetiştiler o yüzden. Bakın bunlarda bile ne güzel fındık var. Hem de bakın kocaman olmuş bununkiler. Şunda da güzel var. Buranın toprağı da güzel tabii, bunların yeri iyi. Bunlar da daha önceden hiç böyle olmamıştı bu sene. Güzel fındık verdi bunlar da. Daha küçük zaten bunların ağacı. Yeni yeni veriyorlar. Bu da başka bir cins fındık. Yağlı fındık diyorlar bunlara. Bunların kabukları daha böyle büyük oluyor. Dış kabukları.
Şunlarda da güzel var bakın. Bunlarda da bu sene ilk kez oluyor. Bunlarda da güzel var. Küçücük ağaçlar ama bunların yeri iyi tabi. Hem etrafları her sene sürülüyor. Hem de toprakları yeri güzel. Sağdan soldan su da alıyor olabilirler. Geldin mi sarı? Yukarıda bir e, abimiz var. Komşu köyden geliyor. Geldin mi? Onların köpeği bu. Hayvan otlatmaya geliyorlar hemen bizim evin üst tarafında yerleri var. Hayvanlarla birlikte bu da geliyor. Seviyorum ben bunu bazen. O yüzden yaklaşıyor bana. Bu sene bu siyah eriklerde yoktu ama bunda var. Diğer yolun kenarındakilerde falan hiç yok. Geçen sene sadece eriklerde bunlarda vardı. Bu siyah eriklerde. Bakın şu dalında çok güzel var bu dalında. Geçen sene sadece bunlarda vardı. Diğer meyvelerde çok az vardı. Elmalarda hiç yoktu. Armutlarda çoğunda yoktu. Bu sene de bunlarda yok. Sadece bu ağaçta olmuş. Bunun yeri güzel herhalde ondan mı nedir? Diğer bunun cinslerinde yok. Ama bunda güzel olmuş. Yine yemelik var. Yeter. Şuraya da pırasa diktik dün. Ben çarşıya inmiştim. Çarşıdan gelirken getirdim. Abim dikti akşam üzeri. Tabii şimdi soluk soluk duruyorlar ama bunlar dün akşam dikildi daha. Bir iki güne kadar bunlar canlanır. Bugün de hava biraz bozuk. Bakalım bugün yağacak mı? Bayağı güzel yağdı ama bu aralar. Bir haftadır güzel yağdı. Bugün çapa yapamayacağız anlaşılan. Şöyle etrafı size biraz göstereyim arkadaşlar. Mantar toplamaya da bugün gitmedim. Yarın muhtemelen giderim. Yağmur daha yeni yağdı. Daha önceki yağmurlarda çıkanlar da vardır ama dün de çarşıdaydım, gidemedim. Yarın giderim muhtemelen. Birkaç gündür mantar toplamaya gitmedik. Yarın gideriz fındık bahçesi.
Bu sene çok otlu değil. Daha yağmurlar yeni yağdı. Daha önceden bayağı bir kurak gidiyordu havalar. O yüzden otlar büyüyemedi. Normalde bunlar şimdi bayağı bir büyük olması gerekirdi. Otlar büyüyemedi. Otları biçip abime veriyorduk. Bu sene herhalde öyle biçilecek kadar yok. Abime verecek kadar yani yok. Hayvanlarına veriyordu abim. Bu sene büyümediler. Daha biraz büyür ama önceki gibi yok ot yani bu sene. Bizim fındık bahçesi öyle çok e, kalın ağaçlar yok. Bazı bahçelerde çok büyük ağaçlar oluyor, zor eğiliyor. Biz bu şekilde bırakıyoruz. Genelde de fındık bahçeleri böyle olur zaten. Biz bu şekilde öyle çok kalın bırakmıyoruz. Çok yaşlıları kesiyoruz. Gençlerde daha güzel fındık oluyor. Toplaması da iyi oluyor böyle olunca. En yüksek ağacımız bizim şu önümüzdeki. Önümdeki. En büyük, en uzun ağacımız böyle. Genelde küçük küçükler böyle. Buranın dikimi biraz seyrek oldu. Biz ilk kez buraya diktik. Başkalarına sorarak dikmiştik ne kadar dikelim diye. Biraz o yüzden dikimi seyrek oldu buranın fındığı. O yüzden böyle çok fazla şey bırakıyoruz. Dal bırakıyoruz. Bu kadar dal bırakılmaz normalde bir ocakta. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane bir ocakta bakın dal var. Bu kadar. Normalde bırakılmaz. dört beş tane, altı tane olur en fazla. Ama seyrek olduğu için biz böyle fazla dal bırakıyoruz. Araları seyrek, ocakların araları seyrek, sıraların arası da seyrek. Daha sıkı dikilmesi lazımdı. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün fasulye çapası yapacaktık ama yapamadık çamur olduğu için. Fasulye çapası yaparken video çekecektim. Çekemedim, o yüzden etrafı size göstermiş oldum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şurada bir tane erik var. Ben de onun yanına gidiyorum. Ondan biraz yiyeceğim ama daha olgunlaşmamış. Bunun eriği çok güzel oluyor. Bunun büyük bir ağacı vardı. Rahmetli babam kesmiş. Böyle küçük dalları yeşermişti. Ben de dedim bırakın büyüsün. Abim bırakmış. Böyle erikleri olmuş. Daha tam olgunlaşmamışlar ama yakında olgunlaşır on güne kadar. Şu biraz sanki olgun gibi. Ben de bundan biraz erik yiyeyim.